Büyük bir hızla elektrik enerjisi üretiyoruz. Özellikle dünyamızı tehdit eden en önemli sorunların başında küresel iklim değişikliği gelmektedir. Sadece Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil, Dünya Belediyeler Birliği, Türk Dünyası Belediyeler Birliği ve Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği Başkanı olarak çevremize duyarlı politikalar geliştiriyor ve küresel iklim değişikliği ile mücadelemizi en etkin şekilde yürütüyoruz. Küresel Çevre Fonu tarafından desteklenen Sıfır Karbon Binalar Projesi'nin dünyadaki dört pilot şehrinden biri Konya'mızdır. Şu an şehrimizde inşasına devam ettiğimiz şehir kütüphanemiz, sıfır karbon ve yeşil bina kriterlerine uygun olarak inşa edilen Türkiye'deki ilk proje olacaktır. Konya Katı Atık Düzenli Depolama Sahamız ile Cihanbeyli, Ereğli, Akşehir Katı Atık Depolama Sahalarında ve rehabilitasyonu yapılarak çöp alımına kapatılan Aslım Katı Atık Sahasında katı atıkları elektrik enerjisine dönüştürüyoruz. Isınmada yeşil dönüşüm, hava kalitesinin iyileştirilmesi çalışmaları kapsamındaki projemiz ile Mevlana Müzesi'nin etrafındaki mahallelerde çoğunluğu sosyal yardımlaşma kömürü kullanan dar gelirli ailelerin olduğu bin üç yüz yetmiş bir konutun doğalgaz dönüşüm işlemlerini tamamladık. Mavi Tünel çıkışına inşa ettiğimiz hidroelektrik santralimiz iki bin yirmi bir yılında devreye aldık ve elektrik üretimi yaptık. yetmiş milyon kilowatt saat kapasiteye sahip tesisimizin yağış miktarının iyi olduğu yıllarda yapacağı elektrik üretimi KOSKİ'nin elektrik tüketimini yarı yarıya düşürmüş olacak. Mavi Tünel içme suyu ishali hattı üzerinde Seçme içme suyu arıtma tesisleri girişinde kurduğumuz hidroelektrik santralimizin de yapımını tamamlayarak tesisimizi geçtiğimiz ay devreye aldık. Birer tabiat harikası olan Beyşehir Gölü, Meke Gölü ve Tuz Gölü'nü korumak ve eski ihtişamına kavuşturmak için önemli çalışmalar yürütüyoruz. Birlikte daha yeşil ve daha sağlıklı bir Konya için el ele verelim. Atıklarımızı ayrıştıralım, enerjimizi ve suyumuzu tasarruflu kullanalım, doğayı tahrip edecek davranışlardan kaçınalım. Ben başta çiftçilerimiz olmak üzere yediden yetmişe tüm hemşerilerimi suyu tasarruflu kullanmaya davet ediyorum. Unutmayalım ki içinde yaşadığımız çevre bizlere emanet ve onu korumak bizim insanlık görevimiz.